Arkadaşlarım merhabalar. 6. sınıftan itibaren başlayıp peşimizi bırakmayan bu ondalık sayılar ve rasyonel sayılar birbirlerine nasıl çevrilirler? Görkem ses ver.
Sıfırı sağdan sola gitmiyor muyuz?
Şimdi bir kere bu arkadaş şu haliyle ondalık mı rasyonel mi?
Rasyonel.
Tamam. Kesirli yazmaya ne deniyormuş?
Rasyonel.
Kesirli yazmaya rasyonel deniyormuş. Şu an rasyonel durumdayız. Ama biz ondalık sayıları rasyonele çevireceğiz. Hadi. 4 bölü 10.
0, ay, 0 tam onda 4.
Evet. 0,4 oldu mu burası?
Tamam.
Şimdi neye döndü?
Ondalık.
Rasyonel ondalığa döndü. Peki günün birinde 0,4 gören arkadaş bunu görmese 0,4'ü ne yapacak? Nasıl 4 bölü 10 yazacak? Önce gördüğü sayının tamamını yazacak. Burada 0,4 görüyor ama 4 yazması yeterli mi? Tamam, 4 yazsın bu. Yukarıya. Şuraya 4 yazsın. Hop. Virgülden sonra bir tane rakam olduğu için de paydaya 10 yazsın. Anlaştık mı? Hele gelin bakalım buna bakalım. 128 bölü 10. Şu an rasyonel. Değil mi?
Evet.
10'a bölünen sayıların şuradan itibaren bir tane basamak içeriye doğru kaydırmanız yeterli mi?
Evet.
O zaman 12,8 olur.
12 tam onda 8.
Burası 100 olsaydı bir virgül daha kayardık. Peki 12,8 şu an ondalık mı? Nasıl döneceğim ben rasyonele? Gördüğün sayının tamamını yazıyorsun. Burada ne görüyorsun?
128.
Bunu yukarıya yazıyorsun. Bölü virgülden sonra bir tane rakam olduğu için paydaya 10. Virgülden sonra iki rakam olursa payda 100. Anlaştık mı? Tamam. 1975 bölü 100. Biz önce bu rasyonel ifademizi virgülü nereye koyacağım? Kalem burada dururken 1, 2, yani
9 ile 7 arasına. 19,75.
19,75. Şu an ben rasyonel ifadeyi ondalığa çevirdim. Bana verilen bu ondalık nasıl rasyonele çevrilecek? Sayının tamamını yukarı yaz. Doğru mu?
Evet.
Bölü
100.
virgülden sonra iki rakam olduğu için paydaya 100 yazıyorsun.
100.
İşte rasyonelden ondalığa, ondalıktan rasyonele.
Tamam.
23 bölü 1000. Bunun başına acil durum sıfırları lazım.
2 0.
Neden? 4 tane rakam burada, 4 tane rakam burada olsun diye. Şimdi virgül hareketi başlıyor.
0 ile 2 arasına.
1, 2, 3 tane niye gittim?
3.
Bu her bir sıfır için kalem 3 kere oynayacak. Yani 0,023 olacak. Anladın mı Görkem Aga?
Anladım.
Peki. Şimdi ben rasyonel ifadeyi ondalığa çevirdim. Hadi geri dönelim. Geri dönelim. Bu arkadaş 23'ü yukarıya yazıyorsun.
Sayı yazıyoruz. Tamam.
Aşağı ne yazacağına? Virgülden sonra kaç rakam var? 1, 2, 3. Buna da 1000 yazman gerekiyor.
Çünkü 3 0.
Evet, virgülden sonraki her rakam için ne yapıyoruz? Bir sıfır ekliyoruz. 3413. Virgül hop 1, 2. Yani senin anlayacağın 34,13'teyim. Doğru mu?
Doğru.
Hadi gel geri dönelim. Köyümüze geri dönelim. Bunun tamamını yazalım.
3413.
Bölü
Virgülden sonra 2 tane olduğu için 100.
olduğu için 100 yapalım. Evet İrem Hanım, senden de bekliyoruz.
Anladım.
5571 bölü 1000. Kalem buraya konduğunda 1, 2, 3.
5 ile 7 arasına virgül. 5,571.
5,571. Rasyonelimi ondalığa çevirdim.
Tamam.
Haydi köyümüze geri dönelim.
570
5571'i yazıyorsun. Aşağı virgülden sonra 3 tane rakam olduğu için 1000 yazıyorsun.
1000.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yani 5 dakikalık muhabbetimiz ömür boyu lazım. Ondalık sayıları rasyonellere, rasyonelleri ondalığa çevirdim, bitti. Hop hadi bakalım. Bu kadar.